Hoş geldin Şahanem.
Koçum. Hoş bulduk.
Hoş bulduk Ferhat. Gel.
Aleyküm selam.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Gel.
Şöyle.
Hmm.
Hoş geldiniz.
Aman.
Allah! Ah.
Gitti milyarlık mobilya baba.
Ee, bak, bak bir dakika. Şöyle bir dakika.
Ferhat, derim ki hazır anam da ölmüşken biz evlenelim.
Yok be kızım. Ne aceleniz var? Hele bir dur. Ananın kırkı çıksın ondan sonra evlenirsiniz.
Hı. Çok doğru der bu Yunus Bey. Aferin canım. Bu cahildir, aklı ermez.
Ya anlamıyorum seni Şahanem. Yani hiç mi üzülmezsin ananın ölümüne ya?
Ee,
Pembe bu kızı hiç terbiye edememiş hiç.
ama bakın anamın bana vasiyetiydi. Derdi ki ben sağken Ferhat'la kavuşamadınız.
Ha?
Bari ölünce kavuşur derdi.
Ciddi mi be?
Ya.
Vallahi.
Uydurma Sultan. Ben ne zaman sana vasiyet ettim kız?
Allah Allah. Sen bıraktın diyen kim be pala? Anam bıraktı derim anam. Sen benim anam mısın yoksa?
Tabii değilim. Ben erkeğim. Değil mi? Erkek.
Gel kız buraya.
İyi.
Bir çuval inciri berbat edecektin az daha.
Ne yapayım kız? Bu sultan öldürecek beni kız. Kız hiç mi sevmez bu beni, dayanamam ama artık. Ha.
Şşt, otuz milyarı düşün.
Madem pembenin vasiyetiydi hemen düğünü yaparız o zaman.
Heh.
Emin mi?
Hemen pala dayı. Çok sevindi değil mi sen de? He?
Vay be, Pembe ablama bak. Meğer çok mübarek bir insanmış.
Sorma çok çok.
Kız Azize. Bana bir şeyler oluyor kız, ben bayılacağım galiba.
Ama kurban olayım bayılma pembe. Her şey ortaya çıkar.
Ay.
Otuz milyar uçar gider.
Hı hı.
Ah, keşke anam da ölmeseydi de burada olsaydı da görseydi.
Ya.
Mürüvvetimi.
Kız Azize. Çıkar beni buradan. Ben kötü olurum. Kız ben ölü numarası yaparım ya.
Ee?
Kız galiba gerçekten numara yapmama gerek kalmayacak. Hakikaten öleceğim lan. Öleceğim. Bu sultanı kalbime indirdi. İndiriyor. Değil mi canım?
Selim Bey, ablanızın sigorta parasını ödeyebilmeniz için morga girip ablanızın cesedini teşhis etmeniz gerekiyor.
Ee, hayatta olmaz. Korkarım ben ölülerden, giremem.
Üzgünüm, prosedür böyle. Ablanızın cesedini teşhis etmelisiniz. Yoksa sigorta olarak size ödeme yapamayız.
Madem öyle girelim bakalım. Bismillah.
Teşhis ettiniz mi ablanızın cesedini?
Ettim. Ablamın cesedi duvar dibindeki sedye.
Duvar dibindeki uydurma. O erkek bir kere. Öteki senin ablan diye getirilen. Gir adam gibi teşhis et onu.
Eyvah, tekrar mı gireceğim içeri ben şimdi?
Azize abla. Ben bu sultanı nasıl yetiştirdim bilmem ki. A kız ailede böyle kötü biri de yoktu anam. Bu kız kime çekti böyle? Düşünürüm, düşünürüm yine bulamam be.
Aman gözünü seveyim, sakin ol pembe.
Kız nasıl sakin olayım, gülmez misin? Sultan elde gider. Sigortadan hayırlısıyla şu parayı bir alsam ben bilirim ona ne yapacağımı ama.
Kız şu bıyığını tak pembe. Şimdi biri girecek içeriye, her şey berbat olacak.
Üf, aman girerse girsin kaşındırır, ben ne yapayım be? Buyur canım, hoş geldin.
Pala senin bıyık mı kaymış bana mı öyle gelir?
Ee, yok artık daha neler. Bıyık kayar mı? Daha neler. Alem adamsın Azelim.
Bana öyle geldi demek ki.
Herhalde. Ne oldu canım, sen aldın mı parayı sigortadan?
Yok, ablamın cesedini teşhiste götürdüler beni.
Gördün mü ablanın cesedini?
Yok, korkarım ben öyle şeylerden. Morga girdim çıktım. Tamam ablam içeride yatar dedim. <laughs>
Aferin oğlum. Peki para ne zaman gelir inşallah?
Sigortacılar yarın getireceklermiş.
Öyle mi? İyi canım.
Ben odama gideyim.
Lan ben şu çeki bir alayım sonra hepinize tek tek göstereceğim inşallah. Dur bakayım. Yarın ola hayrola.
Ferhat hayırdır ne bakarsın öyle?
Ya Şahanem biz ne zaman evlenmeye kalksak mutlaka düğünü Pembe abla basardı ya. Sanki gene bir yerlerden çıkıp gelecekmiş gibi korkuyorum ya.
Korkma. O kolay kolay dirilip gelemez. Sen güven bana, güven.
Öyle mi? <laughs> Oh! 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 Oh!
Muharrem.
Oh! Oh!
Nerede kaldı bu nikah memuru?
Ne bileyim be. Gelmesi lazımdı ama.
Ee,
Aa orada.
He?
Gel gel kardeşim hop.
He.
ya gelsene içeri birader, ne bekliyorsun orada?
O kadın burada mı? Doğru söyleyin.
Korkma lan, pembe öldü, merak etme. Artık nikahını basıp kafanı kıramaz.
İçini ferah tut sen.
Ne? Öldü mü? Beni rahatlatmak için yalan söylemiyorsunuz değil mi?
Yeminle öldü ya. Korkma be kardeşim. Bir şey yapamaz sana. Hadi.
Haydi.
Oo.
Üf, kız Azize abla. Saat kaç oldu? Hala tükürdüğümüz sigortacıları ortada yok. Bak sigortalarım atmaya başladı ha.
Biraz daha bekle pembe. Bakarsın biraz daha gelirler.
Tamam canım. Sen bak o zaman. Çünkü artık benim bir saniye bile dayanacak gücüm kalmadı. Kızım elde gider.
Yapma pembe. Yaşadığın öğrenilirse sigortadan para mara alamazsın.
Kız sultan elden gider derim be. Ben önce bir sultanı kurtarayım, sonra sigortacıları hallederiz. Sultan, kızım bekle. Anan seni kurtarmaya gelir yavrum.
Affedersiniz, pardon beyefendi. Biz Selim Bey'i arıyorduk.
Selim oğlum gel.
Buyur baba.
Gel. Arkadaşlar seni arıyorlar.
Buyurun abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ablanızın sigorta ödemesi için bir çek getirmiştik. Buyurun, otuz milyar.
Lan bu ne Selim lan? Yaşadık lan. Pembenin dirisi beş kuruş etmezdi ama ölüsü bayağı bir kıymetliymiş lan.
Hiç boşuna yalanma Yunus baba. Bu paranın kuruşuna bile dokunmayacağız. Pembe ablamın ayrana çeşme yaptıracağız. Ayrat.
Şey, biz izninizi rica etsek.
Hayatta bırakmayın. Oğlumun düğününe gelmişsiniz. İzzet ikram etmeden hayatta bırakmayın. Lütfen kalın.
Sağ olun, sağ olun.
Tokmak, mort et müziği, mort et. Nikah merasimine başlayacağız. Memur Bey buyurun makamınıza. Rıza, şahitsin oğlum, geç yerine.
Ha. Ha, tamam.
Geç, ben de
Şişt, Ferhat, Ferhat hadi otur be.
Hadi hadi oturun abi artık hadi. Hadi Sultan sen de otur hadi.
Ha, gel. Gel sen gel. Ha.
Ferhat, şimdi mutluluktan böyle pişmiş kelle gibi sırıtırsın. Pembe abla sağ olsaydı sen sultanla evlenebilir miydin be?
Evet, bu iki genç evlenmek maksadıyla belediyemize başvurdular diyemeyeceğim. Çünkü biliyorsunuz artık abonemiz oldular.
Nikah memuruna bak be Yunus, esprik yapar.
Pembenin öldüğünü öğrendi ya, rahatladı.
Belediyenin bana verdiği yetkiye dayanarak bu nikaha kıyacağım. Pembe kızı Sultan, sen Ferhat'ı kocalığa kabul ediyor musun?
Evet, acele edin biraz ne olur.
Çabuk çabuk çabuk.
Durun! Durun! Aa! Lan bu nikahı kıyamazsınız.
Ya Ferhat ya bir dakika ya.
Sultan ben sana dedim anan yine nikaha basacak diye bir korku var içimde. Bak gene nikaha bastı.
Ya lan korkma lan, bildiğin gibi değil.
Nasıl korkmayayım ya, baksana ortamış işte ya.
Görürsünüz siz. Boğacağım hepinizi.
Kış kış git buradan. Mezarına geri dön. Allah'ın cezası karı. Öldün gene rahat bırakmıyor. Dilinden çektiğimiz yetmiyordu, şimdi de ölünden çekiyor. Kış kış.
Anlamadınız mı hala? Ben ölmedim. Sigortadan para alabilmek için ölü numarası yaptım.
Ne? Selim Bey çeki rica edeyim.
Ne olur?
Sigortanız için ödenen otuz milyarlık çek hanımefendi. Siz ölmediğinize göre ödeme yapmamıza gerek yok hanımefendi.
Çekti gitti.
Öldüm diye yapmadığınız rezaleti kurmadığınız hepsinin intikamını alacağım. Ben ölmedim, sizi öldüreceğim.